Herkese günaydın. Bugün sizlere sertleşme problemi olan hastalarımızda kendi kliniğimizde Bursa Androklinik'te sıkça uyguladığımız E S W T tedavisinden bahsetmek istiyorum. E S W T tedavisi özellikle hafif ve orta şiddette ereksiyon problemi olan, sertleşme problemi olan hastalarda oldukça etkin bir tedavi yöntemi. E S W T tedavisinde normalde genelde hastalara altı ya da on iki seans uygulama yapıyoruz. Her bir seansta bin beş yüz dakika şok dalgası veriyoruz. Ne yapıyor E S W T şeyde? Kavernöz cisimlerde, penisteki kavernöz cisimlerde yeni damar oluşumlarını gerçekleştiriyor ve mevcut var olan damarları daha geniş hale getirerek penisin kanlanmasını, kavernöz cisimlerin kanlanmasında oldukça etkin bir tedavi yöntemi. Bazı hastalarımızda, endikasyonu olan hastalarımızda P R P uygulamasıyla E S W T uygulamasını kombine olarak kullanmaktayız. Bu şekilde etkinliğimiz çok daha fazla olmakta. P R P uygulaması da biliyorsunuz tamamen sizlerin kanından alınan trombositler elde ediliyor. Trombositten zengin solüsyon haline getirilerek intrakavernöz olarak uygulama yapıyoruz. Yani penisin içine iğne ile veriyoruz. üç seans P R P ile birlikte altı seanslık E S W T tedavisinden oldukça bu bahsettiğim hafif ve orta şiddetteki ereksiyon problemi olan hastalarda çok etkin sonuçlar almaktayız. Herkese iyi günler.